Valla büyük ihtimalle vatandaşın seç, seçtiklerini unutuyorlar. Güç zehirlenmesine girdiler yerel yönetimde. Neden dersiniz? Ee, çok son dönemlerde en çok karşılaştığımız konu büyük şehirde, bunu dile getirmeyeceğim ama hep söylüyoruz, hatırlatıyoruz. iki bin kişiye kadar yirmi ilçede mobbing uygulayarak işten çıkarmalar oldu. Bunları nereden duyuyoruz? Sosyal medyadan veya işten çıkan arkadaşlar bize gelip derdini anlatmaktan. Çocuğu olan var, hasta olan var, taksit ödeyen var. Ama bunları yetkili yerlere söylediğimizde öyle bir şey olmadığını yalan. Kardeşim, burada kimse kimsenin ekmeğine oynayamaz. Çünkü biz seçilmiş insanlarız. Tabii dördüncü dönem dedik, C H P, Cumhuriyet Halk Partisi dördüncü dönemdir iktidar. Burada haklarını da yememek lazım. Yapılan işler var mı? Var. Bir tane pazar yerimiz var. Ara sıra yağmur alsa da gene de Allah razı olsun hobi bahçeleri var. Kafeler var. Ee, bizim biliyorsunuz e, Bandırma'da belediyemizin büyük şirketi var. Şirketimiz de gıda sektöründe çok büyüyor. İnşallah yakında borsaya açılır. Biz de hisse senedi alırız ki bu, bu şeye, belediyemize destek verir. Çok ciddi anlamda büyüyor. Ee, daha gözünü kararttılar. Bırak, içkili restoranlara döndüler. Sonra bize kızıyorlar, içkiye karşı mısın? Ya sen gidiyorsun tatlı suda engelli arkadaşlarımıza yok konaklama yapıyorum, yok şunu yapıyorum, yok yapıyorum. İkinci kata depreme dayanıklı mı değil mi? İk, iç, ikinci kata tam deniz kıyısında orada manzaralı içkili restoran yapıyorsun. Bununla kalmıyor. Ee, tabii şimdi içki kırıkası geliştirmeye çalışılıyor. Bunun yanında da büyük ihtimalle Malta Deresi'ne üç tane büyük ihtimalle belediye şirketimiz gıda sektöründe büyüdüğü için fırın yapıyor, rentekarcılık yapıyor, lokantacılık yapıyor, restorancılık yapıyor. Bilmiyorum, yakında otelciliğe de başlar. Keşke Grand Asya Oteli satmasaydı da orada da otelciliğe başlasaydı. Yani demek istediğim hizmet bu şekilde anlayış. Hizmet anlayışları da satıyoruz satıyoruz, borcumuz çok diyorlar. Bunun yanında kafelerden daha başka çamlık yapıldı. Çamlığa da bir şey diyemem. Bir de bu belediyenin dört dönemdir eksikliğini biliyorum. Bir şey yapmak önemli değil. Takip etmek lazım. Takip sıfır. Bir şey yapıyor, ondan sonra ilgilenen, takip eden yok. Ben bunları eleştiririm. Ben gördüğümü söylerim. Örneğin ben her sabah Çamlık'ta, Balçı Çamlığı'nda yürüyorum.
Hatırlıyorum, ilk belediye Dursun abinin belediye başkanlığı döneminde Büyükşehir Belediye Başkanı rahmetli Edip Uğur'du. Orada kanalizasyon dönüşürken bir aradan su gelirken siz basını çağırdınız, orada eylem yapıldı. Şimdi gidin de görün. Ha, yapılan şey güzel mi? Güzel. Onun gibi ama bakım yok. Bakım yok. Yazın zaten tozdan geçilmiyor. Yani anlatmakla bitmiyor. Bunları niye eleştiriyorum? Arkadaşlar yanlış anlamayın. Biz burada bunları eleştirirken buradan puan alalım, seçim kazanalım. Öyle bir derdimiz yok. Vatandaş kazanıyor. Bizim her eleştirimiz vatandaşın lehine. Çünkü onları çalışmaya teşvik ediyoruz.